Sözün gücü, kadim zamanlardan beri insanoğlunun en büyük sırlarından biri olmuştur. Mevlana'nın dediği gibi, ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Bu antik bilgelik, sözlerimizin gerçekliği şekillendirme gücünü vurgular. Bugün niyetlerimizi eyleme dönüştürmenin mistik yolculuğuna çıkıyoruz. Sözün yaratıcı gücünü keşfederek sadece kendi hayatınızı değil, etrafınızdaki dünyayı da nasıl dönüştürebileceğinizi göreceksiniz. Bu yolculuk sizi kendinizin en yüksek versiyonuna ulaştıracak. Kadim bilgelikten modern kuantum fiziğine kadar, sözlerimizin ve niyetlerimizin dünyamızı şekillendirme gücüne sahip olduğu fikri, insanlık tarihinde derin köklere sahiptir. Bu bağlantı, basit bir iletişim aracından çok daha fazlasıdır. Gerçekliğimizi oluşturan temel bir yapı taşıdır. Sözlerimiz, düşüncelerimizin ve niyetlerimizin somut ifadeleridir. Bir fikri dile getirdiğimizde, onu zihnimizin soyut alanından fiziksel dünyanın titreşimsel gerçekliğine taşırız. Bu süreç, kuantum fiziğinin gözlemcinin rolü hakkındaki bulgularıyla paralellik gösterir. Bir olayı gözlemleme eylemi, o olayın sonucunu etkiler. Benzer şekilde bir niyeti sözle ifade etmek, o niyetin gerçekleşme olasılığını artırır. Ancak söz ve niyet arasındaki bu güçlü bağlantı büyük bir sorumluluk da getirir. Kullandığımız her kelime, yaşamımızın dokusuna işlenen küçük bir tohum gibidir. Olumsuz veya sınırlayıcı sözler, farkında olmadan önümüze engeller koyabilir. Örneğin, sürekli yapamam veya imkansız gibi ifadeler kullanan biri, kendi potansiyelini sınırlandırır. Öte yandan, olumlu ve güçlendirici sözler, yeni olasılıkların kapılarını açar. Bu bağlamda, Antik Mısır'ın düşünce, söz ve eylem üçlüsü önemli bir içgörü sunar. Bu felsefe, niyetin, düşünce, sözle ifade edildiğinde güç kazandığını ve eyleme dönüştüğünde gerçekleştiğini öne sürer. Bu, modern psikolojinin kendini gerçekleştiren kehanet kavramıyla da örtüşür. İnandığımız ve sürekli dile getirdiğimiz şeyler, zamanla gerçeğimiz haline gelme eğilimindedir. Günlük yaşamımızda bu bağlantının gücünü görebiliriz. Örneğin, bir sporcu müsabaka öncesi kendine olumlu telkinlerde bulunduğunda performansını artırabilir. Veya bir iş insanı, zorlu bir görüşme öncesi kendine güven aşılayan sözler kullandığında daha ikna edici olabilir. Bu örnekler, sözlerimizin sadece dış dünyayı değil, iç dünyamızı da şekillendirme gücünü gösterir. Söz ve niyet arasındaki bu derin bağlantıyı anlamak, kişisel gelişimimizde önemli bir adımdır.
Sözlerimizi bilinçli bir şekilde seçerek niyetlerimizi netleştirebilir ve hedeflerimize ulaşma yolunda güçlü bir araç elde edebiliriz. Bu, sadece olumlu düşünmekten ibaret değil, düşüncelerimizi ve sözlerimizi gerçek niyetlerimizle uyumlu hale getirme pratiğidir. Sonuç olarak, söz ve niyet arasındaki bağlantı, yaşamımızı şekillendiren gizli bir güçtür. Bu gücü bilinçli bir şekilde kullanmayı öğrenmek, kişisel dönüşümümüzün anahtarıdır. Bir sonraki adımda, bu yaratıcı gücün derinliklerine daha fazla ineceğiz ve onu nasıl etkili bir şekilde kullanabileceğimizi keşfedeceğiz. Yaratıcı sözün gücü, evrenin en temel yasalarından biridir. Bu güç, sadece bir iletişim aracı olmanın ötesinde, gerçekliği şekillendiren kozmik bir prensiptir. Antik kültürlerden modern bilime kadar bu kavram farklı şekillerde karşımıza çıkar. Örneğin, Antik Mısır'da heka kavramı, sözün yaratıcı gücünü temsil ederdi. Mısırlılar, doğru sözleri doğru şekilde söylemenin fiziksel gerçekliği etkileyebileceğine inanırlardı. Bu inanış, günümüzde dahi popüler kültürde ve kişisel gelişim alanında yankı bulmaktadır. Yaratıcı sözün gücünü anlamak için öncelikle düşüncelerimizin ve sözlerimizin enerji taşıdığını kabul etmeliyiz. Modern fizik, her şeyin özünde enerji olduğunu göstermiştir. Düşüncelerimiz ve sözlerimiz de bu evrensel enerji alanının bir parçasıdır. Her kelime bir frekans taşır ve bu frekans çevremizdeki enerji alanıyla etkileşime girer. Bu bağlamda sözlerimizin gücü, onların taşıdığı niyetle doğru orantılıdır. Güçlü bir niyetle söylenen sözler, zayıf veya belirsiz niyetle söylenenlerden daha etkilidir. Bu, neden bazı insanların sözlerinin diğerlerinden daha etkili olduğunu açıklar. Örneğin, tutkulu bir liderin konuşması kitleleri harekete geçirebilirken, aynı sözler başka birinin ağzından çıktığında etkisiz kalabilir. Yaratıcı sözün bir diğer önemli yönü, tekrarın gücüdür. Bir düşünceyi veya ifadeyi sürekli tekrarlamak, onu zihnimizde ve dolayısıyla gerçekliğimizde pekiştirir. Bu prensip, birçok meditasyon ve dua pratiğinin temelini oluşturur. Örneğin, günlük olumlamalar yapmak, kişinin öz imajını ve yaşam deneyimini olumlu yönde değiştirebilir. Ancak, yaratıcı sözün gücü çift yönlü bir kılıç gibidir. Olumlu ve yapıcı sözler kadar, olumsuz ve yıkıcı sözler de güçlüdür. Kendimiz veya başkaları hakkında sürekli olumsuz konuşmak, bu olumsuzlukları gerçekliğimize çekebilir.
Bu nedenle sözlerimizi seçerken dikkatli olmak, kişisel ve kolektif refahımız için kritik öneme sahiptir. Yaratıcı sözün gücünü anlamak, aynı zamanda sessizliğin değerini de kavramayı gerektirir. Bazen en güçlü söz, hiçbir şey söylememektir. Sessizlik, yaratıcı enerjinin toplanması ve odaklanması için gerekli alanı sağlar. Bu nedenle birçok spiritüel gelenek, düzenli sessizlik veya inziva dönemlerini önerir. Sonuç olarak, yaratıcı sözün gücünü anlamak, kendi gerçekliğimizin mimarı olma yolunda atılan önemli bir adımdır. Bu güç, bilinçli ve sorumlu bir şekilde kullanıldığında, kişisel dönüşümün ve evrensel uyumun anahtarı olabilir. Bir sonraki bölümde, bu gücü günlük yaşamımızda nasıl uygulayabileceğimizi ve iç diyalogumuzun önemini keşfedeceğiz. İç diyalog, zihnimizin sürekli devam eden sessiz konuşmasıdır. Bu içsel ses, düşüncelerimizi, duygularımızı ve dolayısıyla davranışlarımızı şekillendiren güçlü bir araçtır. Yaratıcı sözün gücünü anlamak ve kullanmak için öncelikle kendi iç diyalogumuzu fark etmeli ve onu bilinçli bir şekilde yönetmeyi öğrenmeliyiz. İç diyalogumuz, çoğu zaman farkında olmadan geçmiş deneyimlerimiz, inançlarımız ve korkularımız tarafından şekillendirilir. Bu sessiz konuşma günde yaklaşık 60 bin düşünce üretir ve bu düşüncelerin çoğu bir önceki günün tekrarıdır. Ne yazık ki birçok insan için bu iç diyalog genellikle olumsuz ve eleştireldir. Olumsuz iç diyalog, kişinin özgüvenini zedeleyebilir, yaratıcılığını kısıtlayabilir ve hayattaki fırsatları görmesini engelleyebilir. Örneğin, sürekli "ben bunu yapamam" veya "bu benim için çok zor" diyen biri, kendini gerçekten de o eylemi gerçekleştirmekten alıkoyar. Bu, psikolojide öğrenilmiş çaresizlik olarak bilinen duruma yol açabilir. Ancak iyi haber şu ki, iç diyalogumuzu değiştirmek mümkündür. Bu değişim, farkındalıkla başlar. İç sesimizi dinlemeyi öğrenmek, onun üzerimizdeki etkisini anlamak için ilk adımdır. Meditasyon ve mindfulness pratikleri, bu farkındalığı geliştirmek için etkili araçlardır. İç diyalogumuzu olumlu yönde değiştirmek için kullanabileceğimiz bazı stratejiler şunlardır. Olumlu onaylamalar. Günlük olarak olumlu cümleler tekrarlamak, zihnimizi yeniden programlamaya yardımcı olur. Örneğin, "ben yetenekliyim ve her gün daha da gelişiyorum" gibi ifadeler özgüveni artırabilir.
Sorgulama tekniği. Olumsuz düşünceleri fark ettiğimizde onların gerçekliğini sorgulamalıyız. Bu düşünce gerçekten doğru mu diye sormak perspektifimizi genişletebilir. Yeniden çerçeveleme, olumsuz durumları farklı bir açıdan görmeye çalışmak. Örneğin, bir başarısızlığı öğrenme fırsatı olarak yeniden tanımlamak. Şükran pratiği, düzenli olarak şükran duyduğumuz şeyleri düşünmek ve ifade etmek, genel düşünce yapımızı olumlu yönde değiştirir. Bilinçli kelime seçimi, kullandığımız kelimelerin gücünün farkında olmak ve daha yapıcı, olumlu kelimeler seçmek, iç diyalogumuzu değiştirmek, zaman ve pratik gerektirir. Bu, bir kas gibidir. Ne kadar çok egzersiz yaparsak, o kadar güçlenir. Zamanla olumlu iç diyalog alışkanlığı gelişir ve bu, yaşamımızın her alanında olumlu değişikliklere yol açar. Sonuç olarak, iç diyalogumuzun farkında olmak ve onu bilinçli bir şekilde şekillendirmek, yaratıcı sözün gücünü kullanmanın temelidir. Bu içsel dönüşüm, dış dünyamızı değiştirmenin ilk adımıdır. Bir sonraki bölümde sözlerimizin nasıl somut gerçekliğe dönüştüğünü daha detaylı inceleyeceğiz. Sözlerimizin gerçekliğe dönüşme süreci, düşünceden eyleme uzanan karmaşık ve çok katmanlı bir yolculuktur. Bu süreç, kuantum fiziğinden nörobilime kadar birçok bilimsel alanın kesişim noktasında yer alır ve aynı zamanda antik bilgelik öğretileriyle de paralellik gösterir. Süreç, bir düşünce veya niyetle başlar. Bu düşünce, beynimizde nöral ağlar oluşturur ve bu ağlar tekrar edildikçe güçlenir. Nöroplastisite olarak bilinen bu olgu, beynimizin sürekli olarak yeniden şekillendiğini gösterir. Sözlerimiz, bu nöral ağları pekiştiren güçlü araçlardır. Düşüncelerimizi sözle ifade ettiğimizde onları somutlaştırırız. Bu, sadece psikolojik değil, aynı zamanda fiziksel bir süreçtir. Konuştuğumuzda ses dalgaları oluştururuz ve bu dalgalar çevremizdeki enerji alanını etkiler. Kuantum fiziği perspektifinden bakıldığında bu enerji dalgaları potansiyel gerçeklikleri çöktürerek belirli bir sonucu daha olası hale getirir. Sözlerimizin gerçekliğe dönüşme sürecinde kritik bir adım, onlara duygusal yoğunluk katmaktır. Nörobiyoloji araştırmaları, duygusal olarak yüklü deneyimlerin beyinde daha güçlü ve kalıcı izler bıraktığını göstermektedir. Bu nedenle tutkuyla ve inançla söylenen sözler, daha güçlü bir gerçekleşme potansiyeline sahiptir. Bu süreçte tekrarın önemi büyüktür. Bir fikri veya niyeti sürekli tekrarlamak, onu bilinçaltımıza yerleştirir.
Psikolog Carl Jung'un aktif imgeleme tekniği bu prensibi kullanır. Sürekli tekrarlanan sözler ve imgeler zamanla davranışlarımızı ve algımızı şekillendirir. Ancak sözlerimizin gerçekliğe dönüşmesi sadece pasif bir bekleme süreci değildir. Eylem, bu sürecin vazgeçilmez bir parçasıdır. Sözlerimizle uyumlu eylemler gerçekleştirdiğimizde onların gerçekleşme olasılığını büyük ölçüde artırırız. Bu, Antik Mısır felsefesindeki düşünce, söz ve eylem üçlüsünün modern bir tezahürüdür. Sözlerimizin gerçekliğe dönüşme sürecinde sabır ve inanç da önemli faktörlerdir. Bazı niyetler hızla gerçekleşirken, diğerleri daha uzun bir süreç gerektirebilir. Bu noktada süreklilik ve kararlılık kritik öneme sahiptir. Ayrıca kolektif bilinç ve sosyal etkileşimler de bu süreci etkiler. Sözlerimiz, başkalarının düşünce ve davranışlarını etkileyerek dolaylı yoldan gerçekliğimizi şekillendirir. Bu, sosyal gerçeklik inşası olarak bilinen sosyolojik bir kavramdır. Sonuç olarak, sözlerimizin gerçekliğe dönüşme süreci, düşünce, duygu, eylem ve sosyal etkileşimlerin karmaşık bir dansıdır. Bu süreci anlamak ve bilinçli bir şekilde yönetmek, kendi gerçekliğimizin mimarı olmamızı sağlar. Bir sonraki bölümde bu bilgileri günlük hayatımızda nasıl uygulayabileceğimizi keşfedeceğiz. Yaratıcı sözün gücünü anlamak önemlidir. Ancak bu bilgiyi günlük hayatımıza entegre etmek asıl zorlu ve ödüllendirici kısımdır. Bu bölümde yaratıcı sözü günlük rutinlerimize ve ilişkilerimize nasıl dahil edebileceğimizi keşfedeceğiz. İlk adım farkındalıkla başlar. Günlük konuşmalarımızda ve iç diyalogumuzda kullandığımız dili gözlemlemek, değişim için kritik bir başlangıç noktasıdır. Örneğin, bir hafta boyunca kullandığınız olumsuz ifadeleri not etmek, dilinizi nasıl daha yapıcı hale getirebileceğiniz konusunda size fikir verebilir. Sabah rutininize olumlu onaylamalar eklemek, güne pozitif bir başlangıç yapmanızı sağlar. Bugün harika bir gün olacak ve ben her zorlukla başa çıkabilecek güce sahibim gibi basit ama güçlü cümleler, zihin setinizi olumlu yönde şekillendirir. Bu onaylamaları aynaya bakarak yüksek sesle söylemek, etkilerini güçlendirebilir. İş hayatında yaratıcı sözün gücü özellikle önemlidir. Toplantılarda ve iş yazışmalarında kullandığınız dili özenle seçmek, projelerin başarısını etkileyebilir. Örneğin, bu proje imkansız demek yerine, bu proje zorlayıcı ancak yaratıcı çözümlerle üstesinden gelebiliriz demek, ekip motivasyonunu artırabilir ve yeni fikirlerin ortaya çıkmasını sağlayabilir. İlişkilerinizde yaratıcı sözün gücünü kullanmak, daha derin ve anlamlı bağlar kurmanıza yardımcı olabilir.
Sevdiklerinize düzenli olarak takdir ve şükran ifadeleri kullanmak ilişkilerinizi güçlendirir. Seni seviyorum demek yerine neden sevdiğinizi spesifik olarak ifade etmek sözlerinizin etkisini artırır. Zorluklarla karşılaştığınızda dili yeniden çerçevelemek güçlü bir araçtır. Örneğin, bu benim için çok zor yerine, bu benim için bir öğrenme ve büyüme fırsatı demek, zihinsel duruşunuzu değiştirir ve çözüm odaklı düşünmenizi sağlar. Meditasyon ve mindfulness pratikleri, yaratıcı sözün günlük uygulamasını destekler. Bu pratikler, iç diyaloğunuzu gözlemleme ve onu daha bilinçli bir şekilde yönlendirme becerinizi geliştirir. Örneğin, günlük 10 dakikalık bir sessizlik pratiği, zihinsel gürültüyü azaltır ve sözlerinizin gücünü artırır. Günlük tutmak, yaratıcı sözün uygulanması için mükemmel bir araçtır. Düşüncelerinizi ve hedeflerinizi yazıya dökmek, onları somutlaştırır ve gerçekleşme olasılıklarını artırır. Ayrıca, geçmiş yazılarınızı gözden geçirmek, düşünce ve söz kalıplarınızdaki değişimi gözlemlemenizi sağlar. Son olarak, yaratıcı sözün gücünü başkalarıyla paylaşmak, kendi pratiğinizi güçlendirir. Çevrenizdeki insanları cesaretlendirmek ve onlara ilham vermek için bilinçli bir çaba göstermek, pozitif bir döngü yaratır. Unutmayın, yaratıcı sözün günlük hayatta uygulanması bir süreçtir. Sabır ve süreklilik gerektirir. Küçük, tutarlı adımlar zamanla büyük değişimlere yol açar. Bu yolculukta kendinize karşı nazik olun ve her gün biraz daha ilerlemeye odaklanın. Sözlerimizin gücünü keşfetmek, kendi gerçekliğimizin mimarı olmamızı sağlar. Bu yolculuk farkındalıkla başlar ve sürekli uygulama ile derinleşir. Her gün düşüncelerinizi ve sözlerinizi bilinçli bir şekilde seçerek yaşamınızda pozitif değişimler yaratabilirsiniz. Sizleri bu güçlü aracı günlük hayatınıza entegre etmeye davet ediyorum. Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın, bu videoyu beğenin ve başkalarıyla paylaşarak bu değerli bilgiyi yayın. Kanalımıza abone olarak kişisel gelişim yolculuğunuzda size destek olmaya devam edeceğiz. Unutmayın, her kelime bir tohum gibidir. Onu özenle seçin ve besleyin.